Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle 3.8 iksir bedeli olan bir desteğiyle kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Onun öncesinde dün gece oynadığım bir tane büyük mücadele vardı. 12 galibiyet, 2 mağlubiyet aldım. Onun sandığını sizlere açacağım. Evet. Açtık. 22.000 altın geldi her zamanki gibi. Ve 13 tık hakkı verdi. 14 tık hakkı verdi. 13 müydü? 14. 13 tık hakkı verdi. Buradaki bütün sıradan kartlar bana altın olarak geri dönüşüm yapmaya başladı arkadaşlar. Bu benim altın ihtiyacımı daha fazlasıyla karşılıyor. Yani 22.000 altını sadece girişte veriyor ama sonrasında da bayağı bir altın alıyorum şu anda. Her seferinde 1050-1050 altın geliyor. Evet, bunda 1085 geldi. Mesela 200 üstü sıradandan 1050 geliyor. 1000 üstü geliyor. <clears throat> Çarpmayı bağışlıyorum zaten. Burada da bize bir kıyak yaptı. Supercell babamız. Bana bir tane madenci patlattı arkadaşlar. Sandık bu şekildeydi. Ve yine aynı şekilde bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Her maçın sonunda da sizlere sizden gelen sandıklardan bir tane açacağım. Efsanevi, destansı, ondan sonra klan sandığı. Güzel olan tüm sandıkları açacağım. Şu anda 4219 kupadayım ve ilk savaşıma giriyorum. Fabian 2000. Evet. Haydi bismillah diyelim bakalım. Neler olacak görelim. Abi bir ani atak yaparım sana. Bu ani atakta senin o kuleni alırım gibi geliyor bana. İşte bu tohumluk seni kurtardı mı? Evet, güzel. İlk hatamız başarılıydı. Fakat iksir toplayıcısı duruyor halen. Halen ona iksir şu an pompalıyor. Bu adam golemli bir adam belli. Lav tası da olabilir. Evet, elit barbarlara çözümüm var benim artık çok şükür. Gel bakalım. Sırf şu elit Oha be abi. Şaka mı yapıyorsun ya? Ulan barbarları nasıl aldın? Max level barbarları, 12 level elit barbarla. Bravo. Hacı abi bu sefer affetmem. Az önce affettik seni. Sen de cılkını çıkartma işin. Gelin bakalım gençler.
Vurma lan ayı. Adam geldi vurdu vurdu gitti. En sonunda alev topunu attı, bitirdi işi. Ne güzel. Abi yeter bak. Abartma yani. O kadar da değil bu abi. Tamam, seni bıraksak sen böyle habire bize elit barbar göndereceksin. İşi bitirmeye çalışacaksın. O yüzden sana müsaade vermemek lazım. Adamın tek taktiği ata elit barbar. Adamlar nasıl bir kart yapmışlarsa atak birimi olarak kullanılıyor ya. Kesinlikle nerf getirilmesi lazım bu elit barbarlara, %100 diyorum size. 28 tane buradan bize kupa geldi. Şimdi bir arkadaşın taş sandığını açacağız, sandığı. Evet, iskeletler, kraliyet devi, büyücü, X yayı, buz golemi, cadı, bombacı ve buz büyücü gelmiş bu arkadaşa da. Bu arkadaşlar videolara bir daha bana hani video gönderdiğiniz takdirde ilk baş kendi hesabınızın ismini gösterin. Ondan sonra sandık açılımına geçin ki ben sizin isminizi orada gösterebileyim. Şurada yukarıda görebilirsiniz. Bir tane daha savaşa gireceğiz. Teke. Türk müsün lan sen? <laughs> İsmin Türk'e benziyor ha. Evet, devim 9. level arkadaşlar. Dev bir tık enderlerde geride bende ya. Devi 10 yapamadım bir türlü. Abi işe bak ya. Çok öne koyduk bu abi. Neyse. Dev geliyor yani. Abi var olanı gönderme hemen. Gözünü sevdiğimi biraz sabret. <clears throat> Evet, buz golemini göndermekte iyi mi yaptık bilmiyorum ama yaptık ya. Bak bak kekolara bak. <laughs> Sıralı tren gibi takip ediyorlar ha onu.
Abi çok çabuk eriyor ya. Kraliyet devim. O da nereden tutturursa oradan geliyor arkadaşlar. Benim gibi. Evet, bu sefer buz golemini güzel attık. Yalnız adamın elit barbarları var şu an elinde. Bizim elimize savunacak dev geldi. Bir tek devle savunabilirim şu anda. Evet, geliyor şu anda. Lan bak bak silahşöre bak abi, nereye gidiyorsun? Silahşöre bak ya. Oo, eleman 3 taca geliyor abi. Yürek yemiş. Aldık abi. Tamam sayma ablacım, aldım, sıkıntı yok. Nefesini boşuna yorma. <laughs> Şimdi de arkadaşlar sizin için destansı sandık açılımı. 4 tane ayna, 4 tane dev iskelet, 4 tane iskelet ordusu ve 8 tane de kasırga geldi. Bu arkadaşın ismini çok hızlı geçti, göremedim ama yukarıda sizlere göstereceğim. Bir tane daha savaş patlatalım.
Kupa yeni sıfırlandı zaten, şu anda hani 4250 civarındayım. Başka? Ne anladın ki sen bu işten? Feci yakalandık abi. Of. Harbiden var ya, feci yakalandık abi. O alev topunu atmamam lazımdı. Ciddi an. Bak beni izliyorlar ha. Benim izleyicilerim karşı tarafa konfeti patlatıyor abi. Böyle bir şey yok ya. Klon büyüsü. Bak bak. Onun izleyicisi mi acaba ya o? Evet, bunu bu taraftan gönderirsem acaba diğer taraftan elit barbarları gönderir mi? Şöyle yapacağım ya. Şunu şu arkaya bırakacağım. Gönderdiği şeyler ona gitsin. Minyonlar var ya, efsane çalıştı yine ya. <clears throat> Başka yol yok abi. Saçma sapan bir hareket yaptım ya resmen. Ama yani tek kurtarıcım da buydu abi.
Ulan var ya, bu gidişimize efsane gidiyorduk ha. Vallahi billahi bu gidişte efsane gidiyorduk ama işte ilk atakta o abi elit barbar. Arkadaş buna kesinlikle nerf getirilmesi gerekiyor ya. Hani şimdi bunu söylersem hani belki ulan yeniliyorsun, laf ediyorsun diyeceksin ama oyunun gidiş hattını değiştiren bir kart ya resmen. Bildiğin gidiş hattını değiştiriyor ya. Tek başına elit barbarlı adam savaşa giriyor ya. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Mümkünat olmayacak bir şey abi bu. Kesinlikle bir nerf getirilmesi gerekiyor yani. Her şey bir kartın kaderine bağlı olmamalı. Niye 8 tane alıyorsun o zaman? Tamam, büyülü sandıkla devam ediyoruz. 4 tane kasırga Efso patlatıyor. Vay canına be. Bir tane de prenses patlattı. 10 numara 5 yıldız. Bir tane son savaşımızı atalım arkadaşlar. Ulan bari bir tane taş alsaydık be. Taş sandığı kasıyorduk, <laughs> ne güzel ha. Taş sandığı geldi arkadaşlar bu arada. Bilginiz var zaten. Onu 5. aşamasındayız veya 4. aşamasındayız. İkisinden birisi. Bak abi. Artık iş belli ya. <clears throat> Önüne de geçilmiyor. Öyle bir ayı bir kart ki. Tamam, 50-50'yiz. Bir tane çarpman vurmuş sadece onun kulesine. <laughs> Abi ne gerek var ki böyle bir şeye ya. <laughs> Tek atıyorum onlara ya. Ağlama. Alev topu atarken düşünecektin onu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hacı abi. Bas elit barbarları. Öldürme ha. Bas çarpmayı da. Bas çarpmayı. He. 7 iksir, 7 iksir, 7 iksir. Oo, eleman oraya bıraktı abi.
Ulan şunu atacağım diye durdurdum aile. Silah şu şey. Megadalko şu an çalışıyor arkadaşlar. Hadi lan geç lan öne. Abi onu ittiriyor ya. Heh heh heh. <laughs> Son sandığımızı da açıyoruz arkadaşlar. Bu son sandığımızda efsanevi sandık ve oduncu geldi. Marketten satın aldı kardeşimiz. İsimlerinizi şu anda göremiyorum. Çünkü çok fazlasıyla mail geliyor. O maillerle, o isimlerle kaydetmek çok büyük sıkıntılı bir iş olduğu için sadece girişte bir kere böyle kendi sayfanızı gösterin. Sonra sandığı açmaya başlayın. Ben o sizin isminizi bu ekrana yansıtabilirim. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.